Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir yaş kek tarifim var. Üzerinde de sütlü bir krema yaptım. Yaz günlerinde soğuk soğuk servis edebilirsiniz. Hakikaten nefis oldu. İyi seyirler. İlk olarak kekimizi hazırlayalım. üç tane yumurta, bir çay bardağı şeker, çeyrek çay bardağı sıcak su ve bir paket vanilyamızı mikserimizin yüksek devrinde iyice köpük kıvamına getiriyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekleyip çok kısa bir süre karıştırıp bırakalım. Bu aşamada çok uzun karıştırmanıza gerek yok sevgili arkadaşlar. Köpüğü sönmesin. Ayrı bir kasede iki çay bardağı un, bir paket kabartma tozu ve iki yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Evde kakao kalmamış, ben bir yemek kaşığı ekledim ama lütfen iki yemek kaşığı ekleyin. Hepsini elekten geçirdikten sonra harcımızı ekledik. Kısa bir süre karıştıralım. Şu anda kek harcımız hazır. Dikdörtgen bir kelepçeli kalıp kullanıyorum. Tabanını yağladım. Bol Hindistan cevizi serptim ki kaldırmak kolay olsun. E, sosunu döktükten sonra alt kısımlar hamurlaşmasın. Kek harcımızı olduğu gibi kalıbımıza döküyoruz. Kekimiz önceden ısınmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişmek için fırına gönderdik. Kekimiz pişerken çikolatalı sosumuzu hazırlayalım. iki su bardağı sütü ocakta ısıttım. Yani kaynama seviyesine yaklaşmışken hemen kenara alıyorum. İçerisine yüz gram bitter, yüz gram da sütlü çikolatayı ekledim, karıştırdım. Sıcağıyla hemen eriyor. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sosunuz hazır. Kekim yaklaşık bir otuz dakikanın sonunda pişmişti. Tam ortasından bir kürdan testi yaptım. Sizler de görüyorsunuz. Çok güzel pişmişti. Bir on beş dakika soğumaya bıraktım. Kekimiz ılıkken, sosumuz soğukken üzerine döküyoruz. Kesmenize veya kürdanla delik açmanıza gerek yok. Kekiniz gayet güzel bir şekilde tüm sosu çekecektir. Ve gördüğünüz gibi sosunu çekti. Kekimi kenara alıyorum ve üzerine dökeceğimiz kremamızı hazırlayabiliriz. üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta ve bir çay bardağı şekeri iyice karıştırıp pürüzsüz olunca ocağa alalım. Ocakta kıvamını aldırdık, bir taşım kaynattık. Yine hemen kenara alıyoruz ve içerisine bir paket vanilya, elli gram da tereyağı ekleyelim. Tereyağımız eriyinceye dek karıştırıyoruz. Kremamız da hazır oluyor.
Güzelce soğumuş olan kekimizin üzerine bu mükemmel kremamızı dökelim. E, sevgili arkadaşlar, bu denli akışkan bir kremanız olacak. Lütfen sert olmasın. Lezzet olarak da sunum olarak da güzel olmayabilir. Üzerine yine bol Hindistan cevizi serptim ve pastanızı mümkünse bir gece buzdolabında bekletin. Vaktiniz yoksa bir üç saat buzdolabında bekletip servis edebilirsiniz. Ben iki saat sonra hemen dilimledim yine vakitsizlikten. Ona rağmen üzerindeki sosu da kıvamını almıştı ve çok güzeldi. Ve tabii ki servis ediyorum. Doku testine geçiyorum. En sevdiğim bölüm. Görüyorsunuz ki o kadar güzel bir dokusu var. Yaş pasta, brownie, yani çok güzel bir, bir sürü e, pastanın sentezi diyebilirim. Oldukça ıslak, adına yakışır bir şekilde. E, çikolatalı bir sos kullandığımız için hakikaten gerçek bir çikolatalı pasta tadından. Çok güzel bir dokusu vardı. Sütlü kreması da çok yakışmıştı. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.